Evet. <laughs> Merhabalar arkadaşlar. Benim için günaydın ama sizin için iyi akşamlar. Ay, bugün vlog çekmeye karar verdim. Aslında dün kararını verdim ama bugün başlayacağım. Bugün ben on iki gibi kalkarım diye düşünüyordum ama saat beşi geçik. Şu an bütün planlarımın hepsi iptal oldu. Ama yine de bir şeyler yapacağım galiba. Gece İloş'un yanına gitmeyi planlıyorum. Ama şu an tamamen spontan yaşayacağım açıkçası. Ne yapacağıma dair hiçbir fikrim yok. Bakalım, yaşayıp göreceğiz. Ama şimdi kalkıp kahvaltı yapmam gerekiyor. Daha doğrusu akşam yemeği yemem gerekiyor <laughs> sanırım. Akşam yemeğini yiyeceğim. Sonra hazırlanacağım. Birazcık zaman geçirip İloş'un yanına gideceğim. Bakalım. Yorgunum ama dışarı çıkacağım. Bilmiyorum, çok uyuduğum için yorgunum. Neden bilmiyorum ama böyle bir süslenmeye ihtiyacım var ve o süslenip süslenip o dışarı çıkmak. Onu istiyorum. Bazı kızlar bunu yaparlar ve bu iyi gelir. Ben de onlardanım açıkçası. Hani eve kapananlardan değil. O yüzden şimdi çıkacağım. Eğleneceğim. <laughs> En iyi yüzümü takınacağım. <laughs> Ve herkese gülümseyeceğim. İşte Erziyagi'sin sen. Kendine gel. Aptallık etme. Neyse işte çıkacağım. Bir süsleneyim. Makyaj yapayım. Şu an ne yapacağımı hiç bilmiyorum. O kadar spontan gelişiyor ki. Yalnız az önce de şeyi fark ettim. Asla ama asla kameraya bakmamış. Göz hep bu tarafta. Aslında buraya bakmak <laughs> gerekiyor. Ama ilk videom olduğu için kusuruma bakmayın. Şimdi makyajımı yaptıktan sonra tekrar çekime başlayacağım. Makyajımı yaptım. Bence güzel oldu. Yani benim hoşuma gitti. Eski Gizem gibi. Acı çıkarmalık bir makyaj. <laughs> Bence iyi ya. Sevdim ben makyajımı. Şimdi gideceğim. İlayda ile Jasmine'i alacağım ama önce kıyafet seçeceğim. Kıyafetlerimi giyeceğim ve arabama binip gidip onları alacağım. Sonrasında bakalım neler yaşayacağız. Ben de bilmiyorum. Bana sürpriz olacak. İlk defa spontan çıkıyorum çünkü. Garip. Ruj seçmedim. Ruj seçmem lazım. Sanırım bunu seçeceğim. Ben bunu çok seviyorum. Çünkü her şeye uyuyor. Şöyle göstereyim. Bunu sürmeyi planlıyorum. Bence güzel olacak. Rujumu da sürdüm. Kombinledi. Biraz dudaklarım kalın. Ee, demin ince gözüküyordu. Çünkü fondötenle önce kapatıyorum ben dudaklarımı. Pürüzsüz olsun diye.
Sonra sürüyorum. <laughs> Arkadaşlar evden çıkarken video çekemedim çünkü çok terliyorum. O yüzden çekemiyorum. Çünkü kendimi bile çekemiyorum evden çıkarken.
Güzel bir şey söyleyeceğim.
Geldim İlayda'yı aldım. Merhaba de.
Selam.
Şimdi gideceğiz. Jasmine'i alacağız. Ama ben araba kullanırken çekim yapmıyorum. Çünkü zaten arabayı zor kullanıyorum. Bir de çekim yapacağım. Yani mantık olarak. Jasmine'i aldıktan sonra devam edeceğiz. Hala nereye gideceğimize karar veremedik. Ama ben susuzluktan geberiyorum. O yüzden İloş'u su almaya gönderdim. Tribe girdi, diyor ki bunu atmayacaksın değil mi? Saçmalama. <laughs> Hayır dedim, atacağım tabii ki. Asıl sen saçmalama. Gerçekten nereye gideceğimizi bilmiyoruz. Çünkü saat on ikide bütün mekanlar kapanıyor. Ama deli gibi de gezmek istiyoruz. Asla hiçbir fikrimiz yok. Aa, geldi benimkisi. Geliyor. Almasam mı? Hanımefendi ben arabayla geldim aldım. Üstü sunrooflu olduğu için. Manyak. Kafayı. Kafayı. Çektim zaten aşkım, videoya aldım seni. Vloga koyacağım. Nasıl rezil olduğumuzu koyacağım. Soyundu, açtı, ayakkabıları falan çıkardı bayağı.
Siyah babet çoraplarım.
Tamam lan, rezil etmek
Başımdan varmış.
Yani sürücü zaten bu şekilde oturuyor.
Evet.
Rezil olduk. Orası kesin. Şu anda Bebek'teyiz. Midpoint'in önündeyiz. Yanımızdan arkadaşlar geçiyorlar. Ve e, İlayda onlara bakmak için yukarı çıktı. Neredeler diye. Oturuşuna bakın. Ayakkabıları çıkardı. <laughs> Tünedi şu anda. Dediğim gibi spontan yaşıyoruz hayatı. Mükemmeliz. Bakalım nereye gideceğiz. Hayvan gibi de trafik var. Bilmiyorum. Aa! Ben şimdi Jasmine'i aldım Bebek'ten.
Merhaba.
Taksiyle geldi. Şu arkadaki de <laughs> neredesin? Hesapta e, beni kesinlikle vloguna koyma, benim yaptıklarımı çekme diyordu. Sonra Jasmine dedi ki beni koyabilirsin.
Bir de diyor,
<laughs> Ben dedim ki gel o zaman.
bir de İlayda diyor ya şey, arabada çekmeyecek miydik diyor, sanki bir tek arabada çekiyormuş gibi.
Ama şey, vlog sadece arabada çekilen bir şey olarak zannediyor.
Aynen. Ayağımı ezdi şu an.
<laughs> Gerçekten öyle zannediyor. Şimdi çıktık. Şunlar da bu arada, bunları da binmek istiyorum.
Binmek istiyorum.
Ben de istiyorum ama bir şey söyleyeceğim. Çok pahalı dediler.
Kanka Galat Galata'da da var.
Ve şarjı bitiyormuş galiba.
Herkes biniyor Galata'da. Ha.
Evet, çok bitiyormuş. Ve birisi binmiş galiba, şey dedi. Çok pahalı dedi fiyata göre.
Evet. Binek mi Galata'da aşağıda?
<laughs> Şimdi ne yapacağız?
Bana söyleseydin giderdik.
Kumpir yemeye gidiyoruz.
Kumpir yemeye gidiyoruz.
Kumpir. Ortaköy'e geldik. Önce bir Bebek'e gittik.
Ya manzaraya bakar mısınız ya? Çok güzel.
Çek! Görüyorsunuz. Mükemmel.
Görüyorsunuz.
Görüyorsunuz. Harika. Dedikodu yapıyor.
Galata'da. Bu arada bir şey söyleyeceğim.
Bak. Bak.
Gıybet mi? Bunu çekme.
<laughs> Gıybet yapıyormuş, çekmeyecekmiş.
Hayır bak. Şunun taktiğini de biliyor musun? Söylemeyin. Duydunuz. Duydunuz.
Duydunuz.
Diyorum ki şunun taktiği söylemeyeceksin abi. Direkt çekeceksin, anladın mı?
Mantıklı olan. Ama attırmıyor.
Mantıklı olan o. Bak İlayda'ya saklanıyor şu an.
Diyor ki e, editle diyor. Hani diyor ki kes.
Editte falan diyor.
Selam bebek.
Kaşımı editte.
Buna uğraşıyoruz bir de.
Kaşımı mı? Yok kaşarım.
Dolaştık. Bir saat dolaştık. Sonunda yer bulduk. Geldik kumpir yemeye. Ne yapalım? Bakın şimdi size ayak koronaları gösteriyorum. İzleyin. Şurası komple korona olmaya gelmiş buraya. Orada iç içe dip dibe göt gödeler. Bizim kızlar ama <laughs> uzaklar.
Ağzıma sok.
Şimdi kumpirimizi yedik. Bunlar içiyorlar. Bu İlayda'nın birası. O onun, o onun birası. O Jasmine'in birası.
O, benim ismim yok çünkü.
Jasmine. Jasmine çok havalı isim var bu arada. Ee, şimdi ben tabii ki içemiyorum. Neden? Araba kullanacağım. İçim gidiyor mu? Evet gidiyor. Böyle durumlarda tabii ki taksiyle gelmek en mantıklısı. Ama ne yapacağız işte.
Yalnız suratıma bayağı mıymış baksana.
O senin güzelliğinden yalnız.
<laughs>
Şu güzelliğe bak. Bu arada Jasmine ünlü ha.
Yok be, nerede?
Bayağı şarkısı falan var yani. Neydi şarkı? Biraz mırıldanır mısınız bize şarkınızdan?
elli lira bozabilir misiniz?
Bozarız.
Tamam. Zenginlik çok zor ya. Nereye satacağımı bilemiyorum. Ya nakit taşımıyorum, ağırlık yapıyor. Şunu şunu boz. on sekiz Caso'ya on sekiz sana vereceğim.
Zenginlik zor. Para alıyoruz bir de ondan. Düşünün yani bize para veriyor.
Evet arkadaşlar, şimdi kızları eve bırakacağım. Dolaştık arabayla, kumpir yedik vesaire vesaire neyse. Yavaş yavaş gidiyoruz. Evet Jasmine, senden şarkının devamını alalım.
Şarkı bana ait. <laughs> Evet.
Evet, arabamda bir ünlü ta- taşıyorum şu anda. <laughs> Konuşamadım.
Uçuyorsa kanatların, susma biliyorsan, önemli değil lafların. Varsa geri durma, uçuyorsa kanatların, susma biliyorsan, önemli değil lafların.
Gelmeyen kalmadı. Sağ olsun evine bırakalım dedik Jasmine'i.
Ee, çok alakasız yerlere gittik. Kendisi Etiler'de oturuyor. Biz Bebek'ten Etiler'e çıkacağız. Ee,
Çok kolay normalde. Hani direkt yukarıdan çıkınca.
çok kolaymış aslında. Ama e, o kadar sağa gideceğimize bizi sola soktu.
Ama biz...
Kendi evi bu arada yani. Başkasının evi değil. Yani ben o kadar iyi bilmiyorum buraları.
Hayır. Ya
Kendisinin daha iyi hakim olması gerekirken ee, asla bulamadık evi.
hayır, ben macera arayalım diye böyle farklı yollardan gidiyorum. Hadi buradan gidelim falan diyorum ama yok.
Yalandan çarpıldı. <laughs> Bence o biranın vermiş olduğu biraz naiflik olabilir.
Yok.
<laughs> Yanakları şu anda.
Benimle ben şey olmaz.
Yanaklar pespembe yalnız. Aç oradan lambayı. Aç tavan lambasını aç.
Benim yanaklarım hep pes pembe canım.
Ya sallama be.
Nerede?
<laughs> Bak bak.
Nerede?
Pembesin. Gayet de pembe.
Tamam da ben daha olmadım.
Şu da bir dakika. Ayrı bir müptezel. Bakar mısınız şurada? Kız! Müptezel.
Ya beni konuşturttun mu içmedim. Farkında mısın?
Hiç. Sen rahatladın mı?
Vallahi iyi geldi. Ya benim hat hala çekmiyor ya.
Beni çekme bak, insanlara kötü örnek oluyorum bak. Gerçekten beni çekme. Beni çekme. Lütfen.
Çekeceğim. Demin çek diyordun ama şimdi çekme diyorsun. İlayda, bugünkü gezimizden memnun kaldın mı?
Çok.
Bir daha
Ee, en çok Arnavutköy yolculuğunu sevdim.
<laughs> bir daha size asla e, yol sormayacağım ve kendim gideceğim.
Ay abartmayın.
Bu da bana araba tutamacım geliyor. Ben şuraya koyacağım onu. Hem bu, böyle çekim yapabileceğim hem de navigasyonumu çalıştırabileceğim. Böylelikle bunlara yol sormamış olacağım. Çok daha iyi olacak en azından, öyle düşünüyorum. Evet, şimdi Jasmine'i bıraktık.
Vallahi
Sıra bu arkadaşta. Bakalım başımıza daha neler gelecek. Saat kaç? Hemen bakıyorum. Yoruldum.
çekmiyor çünkü.
Kaza atlattık.
Cosu beni bir arasana.
Ben alkol alamadım. Bunlar içtiler.
Cosu beni bir
Laf attılar bir dünya.
Ya bitiremedim zaten şu an. Bir saniye ve çişim çok var bu arada. Ve sen bunu çek.
Çiş deme. Benim de çişim var. Çişim var.
Ben seni amına koyayım. Açım seni.
Bu kız dünyanın en tatlı kızı. Biri küfür ediyor. <laughs> Benden güzel küfür ediyor. Hastayım ya. Çok hoşuma gidiyor gerçekten. Bu arada arada gözüm bu tarafa kayıyor. Ama kamera burada. Onu da böyle
Tamam Cosu. Ama ben niye yapamıyorum?
Etiler'deyiz. Aa, çok cool. Bu arada Jasmine'in şarkısı var. Ee, buradan bir şey al. Aç kız tavan lambanı.
Şarkını şey yap, tanıt.
Şarkımı tanıtayım.
Evet.
Ee, şarkı Çağrı Terkıvıran'a ait.
Bir dakika. Evet, şarkını tanıt. Kime ait?
Çağrı Terkıvıran, Uçuyorsa Kanatların.
Evet.
Ee, böyle ne bileyim coşkulu bir şey e, çıkarmayı tercih ettim.
Evet.
Direkt e, Uçuyorsa Kanatların yazın. Beğenirseniz de bana haber verirsiniz en azından.
Bence çok güzel şarkı bu arada. Arabada falan böyle açın dinleyin yani. Sen de ben kusuyor musun orada? <laughs> Kesin korkutma beni.
Ay istiyorum. Uy uykum geldi daha.
Kusarsan sana yalattırırım bu arabayı, yemin ederim.
<laughs> Araba tutmuyor, alışkınız araba.
Karnım ağrıyor. Laiklik elden gidiyor. Tamam. Bu gecenin de sonu.
Bir dakika dur. <laughs> Çekme çekme bak insanlara kötü örnek.
Peki. Okey. Burasını keseriz. Sonsuzluğa doğru yolculuğa başladık resmen. Asla eve gidemiyoruz. Bence harika bir vlog oldu. Ee, çünkü neden? Çünkü <laughs> bayağı gidemiyoruz arkadaşlar. Ben anlamış değilim. Çünkü gerçekten eve gidemiyoruz. Hangi yola girsek kapalı.
Ve yol bitmiyor.
Ve asla yol bitmiyor. Ben ehliyetimi alalı iki hafta oldu. What the fuck is that dostum? What the fuck is that? Konuşamıyorum bile. Bu yolun sonu nereye gidiyor hiç bilmiyorum. İlayda'yı nasıl eve bırakacağım asla bir fikrim yok. Benzin bitecek zaten biraz. Sıçtı. Bu arada motorlulardan da nefret ediyorum. Babam ederdi, anlamazdım niye ettiğini. Şu an çok iyi anlıyorum.
Şekil A motor bir.
Galiba ölüyorum. Çünkü kızları evine bıraktım. Şu anda evime gidiyorum. Ha, gitmekteyim ve çok yoruldum. Maalesef. Bakalım daha neler olacak. Daha bilmiyorum neler olacak. Saat şu an dört. Ve güneş doğuyor. Ve ben eve, evet, bu saatte geldim. Çok saçma ama gerçekten böyle. Ve eve geldim. Tabii güneş falan doğdu. Ee, işte eve gelir gelmez annem beni duşa sokuyor, telefonumu siliyor falan fistan bilmem ne. Ben ay şöyle konuşuyorum. Ölüyorum şu anda. Yani çok uzun bir geceydi. Gerçekten güzel, eğlendik. Çok başımıza olaylar geldi. Bazı yerlerini çekebildik, bazı yerlerini çekemedik. Çünkü ben araba kullandığım için devamlı çekim yapamadım. Bugün gerçekten yolların hepsi kapalıydı. Ee, bu tarafa geçebilmek için, yani bu tarafa dediğim işte Eyüp tarafına geçebilmek için Kasımpaşa'ya dolandım, durdum. <laughs> Kabus gibiydi. Bugün hiç yani bitmek bilmedi. Hatta bitmedi. Çünkü güneş doğdu. Ben inanamıyorum şu an. Şimdi saçımı kurutacağım, sonra uyuyacağım.
Ve bugün böyle bitmiş olacak benim için en azından. Bir süre araba kullanmayı düşünmüyorum. <laughs> Evde yatıp uyumayı planlıyorum. Ay, bu vlog böyle oldu. Bilmiyorum nasıl oldu. Beğenirsem, siz de beğenirseniz belki o zaman daha fazla çekerim. Ay, o hale gelmişim. Tabii. Neyse. Bu günlük, bu gecelik işte neyse, bu yaşadığımız neyse bu kadarlık. Bugün işte bir dahaki vlogda görüşmek üzere. Beğenirseniz de beğenmeseniz de like atın. Abone olun. Bir şeyler yapın orada. İş ilerleyince duruma göre biz de bir şeyler yaparız. İşte. <laughs> Hepinizi öpüyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.